Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Angry Birds Epic oynayacağız. Ezan okunuyor. Ah. En son nerede kaldığımızı biliyorum. Bir denizaltımız olmuştu. Şuradan bir yol vardı ama o yola gitmek istemedim. Bir yerden bir yol vardı. Şimdi bugün eğer o efsanevi kılıcı alabilirsek alacağız ve kaldığımıza bir ders getireceğiz. Şuraya gelmek istememiştim. Şuradan devam edelim demiştim. Şuraya gideceğiz. Denizaltının arka planı nasıl oluyor acaba? Uf, güzel arka planmış. Vallahi sevdim bu arka planı. Güzel bir arka planmış. Heh. Tamam. Ha, bu da ne? Hey, uyan senin şul eşek. Kalk ayağa. Kuşlar burada lazım. Ne? Çabuk ateş açın. <laughs> Hey, geri döndüm büyücü domuz. Ben bu mağaranın içine giriyorum. Ben de. İyi de yolumuz şey değil miydi? Efsanevi kılıcı. Dur, bir şöyle bakalım. Efsanevi kılıcı alınca ne oluyor ya? Efsanevi kılıcı gideceğim ben. Bam! Ölüm ok ok ok. Al bakayım. <laughs> Yüzen çark var arka planda. Yüzüyor çark. <laughs> Arka plana bakar mısın ya? Çok komik. <laughs> Sanki çarkı deniz altında kalmış gibi geliyor. <laughs> Oğlum şimdi o boss ile uğraşamayacağım ya. Zaten boss değil. Biliyoruz.
Yüzden çark gelecek. Oha, domuz geldi bu sefer. Bir daha mı domuz gelecek o zaman? <laughs> Domuz gelir mi acaba? Aa, yine geldi. <laughs> Her yerde farklı yani. <laughs> Sen domuz. <laughs> Çok komik. Ya. Biri biri bori bom, biri biri bop bim bori bom. Level up, level up, level up, level up, level up, level up. Red son darbeyi vurur. Para para pipa. Ve Red son darbeyi vurur. Red son darbeyi vurur. Bam bir aram bir, bora bim bora bir bom. Barim borirom bir. Ya şu Angry Birds Epic bitsin istiyorum artık ya. Bam bam bam. Çünkü artık tabletimde yer kalmadı. PUBG Mobile'ı silmek zorunda kaldım. Çünkü sevdiğim bir oyunu indirecektim. Eğer EP'yi bitirsem PUBG Mobile'ı tekrardan indirme şansım olur. Gülme lan. Oğlum dalga geçiyorlar benimle. Görürsünüz lan siz. Biz çok güçlüyüz. Sizin haberiniz yok bizim gücümüzün ne kadar olduğundan. İşte bu kadar. Oh zombi. Dur canına bakalım. 5. <laughs> Evet vur. <laughs> Şu işe bakar mısın ya? Ağlıyor. <laughs> Silahında mushroom var. Şey gibi. Super Mario. <laughs> Super Mario gibi. <laughs> Aha. <laughs> 70 güç ne ya? 70. <laughs> Ana bunlar mı yiyecek bizi? Bebişler. Bam. <laughs> Oğlum hayatımda hiç bu kadar güçsüz bir domuz görmemiştim. <laughs> Sadece iki kişiler. <laughs> Ancak işte. <laughs> Hayatımda gördüğüm en kolay seviyeydi. Şöyle gidelim. 2219. Pam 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 pam. Para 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 pam. Pa pam. Pa pam. Red'e saldıracak. Düş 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 düş. Ya biriniz düşsün artık ya. Döveceğim sizi. İntikam geliyor. İntikam. Kam. Kam. İntikam. Tabi. Onların intikamını alacakken yanlış durumlara düştük. Canı en çok olanı öldüreceğim. Oğlum bunların canı anne. O zaman canı az olandan başlayalım. Sonuçta hepsi ölecek. La. Son domuzu da yendik. Bam bam bam. <laughs> Ne puan yapmış. Rekor kırdık. En dibe düştü. Kalk kalk kalk. O?
Ondan neredeyse uğraşacağız. Dalga geçiyorlar bizimle. Asla geçemezsiniz lan. Asla bizimle dalga geçemezler. Bam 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 bam. Kral domuz oradaydı. Kral domuz. Arkadaşlar kral domuzu gördünüz mü? Kral domuz. Efsanevi kılıcı red alıp kral domuzu mu öldürecek ne? Öyle bir şey yapacak galiba. Özel kılıcı alıp Red özel kılıcı alıp kral domuzu dövecek, öldürecek falan bir şey yapacak herhalde. O zaman Red için önemli o kılıç. Hadi kılıcı alalım. Oha! Ne? Dur! Ne? Ne? <laughs> Oğlum Red'in ikizi mi lan bu? <laughs> Bakar mısınız? <laughs> Biz bundan ne istiyoruz ki? <laughs> Arkadaş ne yaşıyoruz ya? Oha, teki tek. <laughs> Allah'ım ya. <laughs> Atışta öldü. <laughs> Allah'ım ne kadar güçlüyüz ya. <laughs> Red'in ikizi. <laughs> Red'in ikizi. <laughs> Red'in ikizi. <laughs> Şu işe bakar mısın? <laughs> Şu işe bak ya. Ve yes, kılıcı aldık. Hihihu. Yaha, efsanevi kılıcı aldık. <laughs> Başaracağınızı biliyordum. Kılıcı sana getirdik. Kılıcı bana ver. Ne? Oha, kılıcı Gong'a vuracak. Aa, Gong'a vurdu. Ne oldu? Kılıcı Yüce Kartal aldı. Saçmaya bakar mısın ya? Mitli Eagle'ın dojosu. Dojo mu? O ne ya? Dojo ne? Oha! Burada her şeyi satın alabiliyor.
Her şeyi ücretsiz alabiliyoruz. Sevdim bu işi. Al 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 al. <laughs> Bu ne ya? <laughs> İstediğimizi alabiliyoruz. Çekil. <laughs> Bu ne? Oğlum dur. Kaç gücümüz oldu acaba? Dur, kaç gücümüz var? Zaten bahsetmedim ki. Neyse. Şu işe bakar mısın? Oha, 558 diyor. Şu işe bakar mısın? Arkadaşlar devam edelim mi etmeyelim mi? Tamam. Tamam peki arkadaşlar, videomuz sona ermiştir. Ve sizlerden bir sürü like bekliyoruz. Tam ekrandan çıkın. Tam ekranın altında bir tane like ve dislike tuşu var. Like tuşuna basın. Like ve dislike tuşunun altında abone ol tuşu var. Abone ol tuşuna basın, bildirimleri açın ve videolarımı izlemeyi unutmayın. Açıklama linkinde bir önceki Angry Birds Epic videosu bulunmaktadır. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay. Allah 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 Allah. Ho ho hagi ho ho hagi ho. Oğlum hepsini almak istemiyorum. Ben kendimi tutamıyorum ki. Allah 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 Allah. Neyse.